Günaydın herkese. Serhan'la beraber Olimpos'tan çıktık. Planımız bugün yağmur olmayacaktı ve burada sürecektik. Fakat yağmur olunca vazgeçtik. Baktık ülkenin iç kesimleri daha yağışsız. Konya'ya doğru gitmeyi planlıyoruz. Şimdiki planımız o. Yağmurluklarımızı giydik. Lahana gibi kat kat. Üşümeyelim diye her şey hazır. Sonra yola çıktık. Dün Olimpos'ta Kaktüs diye bir kafede muhteşem bir rock grubuyla çok güzel eğlendik. Gerçekten çok eğlenceliydi. 3 saat bir program yaptılar. Performansları, işte kendi sazlarına olan hakimiyetleri, ses tonları. Grup gerçek bir gruptu. Gerçekten Serhan'a bu konuda teşekkür ederiz. Teşekkür ederim Serhan.
Rica ederim hocam. Evren bu konuda, Evren tecrübeli. Herkesi topluyor oraya yıllardır.
Evet. Keyifli sohbetler ettik. Ata diye bir babayla tanıştık. Yaşlı bir baba. Ondan sonra gerçi sonunda kovdu beni ama.
Onun hikayesini bir ara soracağım sana. <laughs>
Nasıl anlamadım.
Adamın hikayesini soracağım sana. Akşam soramadım.
Ha tamam. Ondan sonra ya bu Ata Baba diye bir adam var. Geldi böyle oturuyor orada ağır abi. Böyle bilge bir adam modunda. Sevimli bir amca. Sakallar falan böyle. Böyle biz Serhan'la ateşin başında sohbet ederken karşımıza oturdu. Biz de merak ettik. Ya ben merak ettim daha doğrusu. Serhan belki merak etti, ifade etmedi. Ondan sonra. Ettin mi Serhan?
Yani adam böyle boynu bükük duruyordu. Bir derdi var zannettik de adam meğer boynu tutulmuş.
<laughs> Evet. Ondan sonra ben gittim yanına, tanıştım, sohbet ettim biraz. Bayağı bir <clears throat> derinleştik filan. Sonra bir yere geldi mesele. Sonra adam bana dedi ki ben müzik dinleyeceğim, kalk git buradan dedi. <laughs> Tamam dedim. Yani işte gece güzeldi. Başka farklı farklı insanlar tanıdım. Onlarla muhabbetler ettik. Bu bölge çok güzel oldu. İşte uzun yolla buraya gelip burada kalıp uygun bir pansiyonda kaldık. Ya daha doğrusu şeyde kaldık. Ne diyorlar onlara?
Treehouse, ağaç ev.
Ağaç ev, ha. Ağaç evlerde kaldık. Bungalov filan. Ondan sonra tabii burası için böyle çok amşam lüks bir şey değil fakat temiz. İşte bir tane küçük bir ağaç evin içinde iki tane oda, çarşaflar temiz, kliması var, sıcak suyu var.
Ve çoğu bu dağ yollarına çok yakın. Böyle teknik etap dediğimiz hani o keyif aldığımız virajlar var ya, onlara çok yakın. 3 kilometre. Dibindeyiz yani. Biliyorsunuz Olimpos'u belki. Tabii ki biliyorsunuz. Onun böyle bir program yapacağız. Bundan sonra sürüş için işte buraya gelip, tabii yazın çok sıcak olur da, sezon başı, sezon sonu, yani yaz başı, yaz sonu şeklinde.
Evet, Nisan, Ekim hocam.
Değil mi?
Nisan, Eylül hatta. Eylül, Ekim'in başı olur.
Nisan, Mayıs olmaz mı?
Nisan, Mayıs olur. Eylül, Ekim olur.
Tamam. Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim buralarda böyle eğlenceli, keyifli.
Süper olur.
Hatta Ekim, şimdi biz Ekim'deyiz değil mi?
Tabii Ekim de bitti hocam. 30 Ekim bugün.
He. Yani Ekim'i geçmemek lazım. Yağmurlar çünkü çok oluyor. Ağustos 15, Eylül 15 gibi yapalım onu. Çünkü burada yağmur ihtimali daha az o zamanlarda.
Ağustos biraz sıcak olur hocam burası.
15.
Eylül'ün 15'i ideal.
Peki. Ondan sonra Eylül'ün 1 ile 15 arası. Oldu mu şimdi? Pazarlık bitti mi?
Güzel. Güzel. Oldu.
Tamam. Burada böyle bir tur yapacağız. Geleceğiz. Burada gezeceğiz. Olimpos'ta akşam takılacağız. Sabah kalkacağız. Yine gezeceğiz, süreceğiz. Yine takılacağız. Çıralı'ya gideriz. Falan. Yazın böyle keyifli keyifli buranın tadını çıkartacağız kış başlarında. Böyle bir planımız var. Oluştu kafamızda. Test ettik, denedik. Bunun için zaten böyle bu yolculukları yapıyoruz. Neler yapabiliriz diye beraber. Nasıl beraber gezebiliriz diye. Ondan sonra şu an gördük ki burası güzel bu anlamda.
Evet hocam.
Dönüyoruz. Motorlarımızı rain moduna almayı unutmuşuz. Evet, modları değiştirelim. Benimki değişti, evet. Tamam. Evet, gaz güzel oldu şimdi. Daha rahat. Şimdi. Evet. Serhancığım, dünden beri S1000XR'lısın.
Evet hocam.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi hocam hani yeni ile eski arasında tabii makinenin yeni olmasından kaynaklı vites geçişleri şeyleri falan çok yumuşak.
Eski yeni arasında fark.
Hem yeni olmasından hem tabii teknoloji de ilerliyor. Adamlar malzemeleri değiştiriyor. Titreşim biraz azaltmışlar bir tık ama hani bunu söylerken şu anlaşılmasın. Diğerinde böyle aman aman bir titreşim var gibi anlaşılmasın. Genellikle S1000xr için yapılan bir yorumdur o. Çok titriyor falan filan. Yani bana göre öyle aşırı bir titreşim yoktu ama hani yeni de eskiye göre daha da az tabii. Bu mesele. İyice azaltmışlar.
Ondan sonra söyleyebileceğim başka biraz hafiflemiş kilo.
Kilo, evet.
Evet, o benim için önemli. Bel fıtığı olan biri için önemli bir husus. Hafifliği olması. Başka söyleyebileceğim, önden gelen böyle bir camın, tur camınız yoksa camın yanlarından böyle hafif bir rüzgar gelir eski XR'larda. Yani özellikle yüksek hızlarda birazcık daha hissedersiniz onu. Bunda o meseleyi de çözmüşler. Biraz ön burnu uzatmışlar sağa sola doğru hocam.
Yanlara doğru.
Yanlara doğru, evet. Oradan rüzgar daha iyi tünel oluşturuyor. Yani yolcuya gelmiyor, sürücüye gelmiyor rüzgar.
Evet, şu bölümden ben gösteriyorum videoda bir saniye. Bu Serhan'ın anlattığı yeri göstereyim size. Camın, bu eskisi bendeki 2015'i, şu bölümünden, bu iki sağ ve sol. Buradan içeriye bir rüzgar geliyor. Aslında makinenin rüzgar kontrolü başarılı. Buradan içeriye gelen rüzgar buraya geliyor. Hız yükseldikçe artarak geliyor ve şu bölgede, yani bu göğüs bölgemde böyle ince bir sağdan ve soldan ikisi bir araya gelip patlıyorlar. Bir anafor oluşuyor orada.
Hmm.
O anafor ne yapıyor? Hani biraz tempo yükseldiğinde kaskı böyle bir sallayarak birazcık odaklamanızı, yani görüşünüzü birazcık etkiliyor. Yoksa sizi böyle işte hani çok geri itsin, rahatsız etsin, böyle bir şey değil. Ama o hafif titreşim yapıyor böyle o kaskın içinde. İhtiyacınız olan net görüntüyü almakta biraz zorlanabiliyorsunuz. Bütün meselesi bu aslında. Onu fark etmişler ve sağ ve soldaki bu şuradaki o boşlukları, bu ön camı biraz böyle yayvan, daha sağ sol, kafa karenajını biraz daha dışa açık. Şu deponun şu kanadı görüyor musunuz? Şu sol elimin olduğu yer. Bu kanadı böyle yukarıya kaldırmışlar. Şu kanat şurada duruyor mesela onun depoda. O böyle buradan alıp götürüyor filan. Böyle bir iş yapmışlar. Ben kullanmadım yenisini. Serhan vermiyor. Hani <laughs> hocam bir dur ben bir tadını alayım sonra sen binersin filan diye. İşte muhtemel bugün veya yarın kullanamam da bugün kullanırım herhalde. Ondan sonra bir bakacağım. Ben de kullandıktan sonra bununla ilgili size yorumlarımı ifade edeceğim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Serhan, o ön camla başka haricinde söylemek istediğin bir şey var mı?
Hocam bir de bugün değişiklik yaptım. Tur camını taktım.
Hı.
Normalde üstünde küçük orijinal camı vardı. Onda hiçbir rüzgar almadım. Hani en ufak bir rüzgar hissetmedim ama bugün yağmur olduğu için tur camını denemek istedim. Bir de performansını görmek istedim.
Hı hı.
Bir de bunu deneyeceğim. Bunun dışında motorda bir de seninkinden farklı olarak akıllı ekran var hocam.
Dijital bir ekran koydular biliyorsun yeni motosikletlere 2018'den 2017'den sonra sanırım.
Hı hı. 18'de baş.
Bütün bilgileri oradan lastik basınçlarına kadar motosikletle ilgili bütün bilgileri ekrandan, hatta telefonla eşleyip telefondan da yatış açısına kadar görebiliyorsun hocam. Sağa ne kadar yatmışsın, sola ne kadar maksimum yatırmışsın onu bile söylüyor. Yani belki merak eden vardır.
Dün var mı, ben merak ediyorum şimdi, madem öyle baktın mı sen dün ne kadar yatmışız?
Dün yok hocam, bugün bakacağım ona.
Neden?
Dün sanırım müziğin şeyine, ritmine kaptırdık kendimizi.
<laughs>
Yoksa o son viskiyi içmeyecektik yani.
He. O son viski Fizz'in kenarda durması gerekiyordu diyorsun.
Yok hocam, çok keyifliydi, güzeldi hakikaten.
Evet, evet.
Yani müzik, uzun zamandır bu kadar güzel müzik dinlememiştim ben.
Çok çok evet. Ben de dinlememiştim.
Eskiden Ankara'da böyle grup çoktu hocam. Bir sürü yerde bu tarz müzik dinleyebileceğin mekan vardı.
Hmm.
Hepsi kapandı.
Neden?
Yani işte hem pandeminin etkisi hem artık canlı müziğe olan şey rock and roll eskisi kadar, yani şimdiki gençler daha rapçi, rap dinliyorlar.
Hmm, anladım. Şey değişti diyorsun.
Evet, kuşak, aynen kuşak şey yani.
Zevkler değişti.
Bizim zaman bizim kuşak rock and roll kuşağıydı. Çok fazla vardı. Biz trenle İstanbul'a
Ya tamam, dedem gibi konuşmaya başladın ya. Bizim kuşak rock'n'roll kuşağı falan. Ya kuşak değişti, kapat. Niye şimdi ihtiyarı ihtiyarı katıyorsun meselenin içine? Allah Allah.
<laughs> ne üzüldüm ama hocam ya.
Tamam bu.
Ya ben o işlerden daha keyif alıyorum işte.
Evet.
Ama işte gelip bunu tadabileceğiniz bir yer var sonuçta. Olimpos'a geliyorsunuz.
Evet, bunu yaparız.
Kaktüs'e geliyorsunuz. Canlı müzik dinliyorsunuz. Motorunuza da biniyorsunuz. Mis gibi.
Evet.
Sonra
Dün kokoreç nasıldı kokoreç dünkü?
kokoreç de çok güzeldi.
Muhteşem sebzeli bir kokoreç. Wow.
Hakikaten. Altan.
Altan. Kadir'in yan tarafında.
Evet.
Altan kokoreç çok iyiydi. Ondan sonra köftesi de iyiymiş. Ya çocuğuna yaptığı kokoreçi adam hani bize verdi. Bize verdi derken çocuğa da yapıyormuş. Hani çocuğuna bile yediriyor herif. Hani o anlamda söylemeye çalışıyorum. Yoksa çocuğun <laughs> yemeğini yemedik yani.
Elinden aldık falan gibi.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
Oy. Sonra böyle ah.
Şimdi planımız bugün şeye gitmek. Konya tarafına gideceğiz. Fakat eşyalarımız Antalya'da bir arkadaşımızın evinde. Gideceğiz, oradaki eşyalarımızı alacağız. Ondan sonra motorlara yükleyeceğiz. Oradan da Konya, yani ülkenin içine doğru bakacağız. Neresi bizim için böyle keyifli sürüş yapacağımız rotalarda ne var? Bunlara bakacağız. Daha çok bu önümüzdeki yıl mutlaka 60 günde bir motosiklet gezisi veya 45 günde bir motosiklet gezisi yapmak istiyoruz. Bu yaptığımız tur daha çok buralarda bunun bir demosu gibi. Ne yaparız, nasıl ederiz, nereye gideriz, nerelerde yeriz, nerelerde içeriz.
Evet, bir çeşit keşif oldu bizim için hocam.
Evet, nerelerde gezeriz. Komple hem motosiklet kullanıp sadece motosiklet kullanmak değil, akşam 4-5 gibi motoru bırakıp gittiğimiz yerin de keyfini yaşamak. İşte müzikse müzik, eğlence ise eğlence, her neyse istiyoruz. Ve bunu motosikletimizle yapmak istiyoruz. Double keyif şeklinde. Böyle yerler keşfetmek istiyoruz. Düşüncemiz bu. Bakalım ne olacak, nerelere varacak iş. Niyet ettik bu işi yapmaya. Bunun niyetindeyiz. Peki, Olimpos'un Antalya kısmında tepedeyiz şu an. Tepede dün motorcular vardı bir iki tane, fakat bugün kimse yok.
Bugün kimse kalmamış hocam.
<laughs> Tur arabaları falan var işte. Haklı insanlar, ne yapsınlar bu havada çıkıp. Ondan sonra şimdi artık ana yola çıkıyoruz. Serhan, motorun dünkü o sinyalleriyle ilgili bir şey konuşmuştuk. Ondan sonra sinyal orada biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Haberim var.
Evet evet var hocam.
Yola çıkmadan hatırlatayım da.
Hı.
Sinyal orada yani.
Hani rengini konuştuk hocam. Kırmızı mı sarı mı falan diye.
Evet, sen vermeyince ben hep senin sinyallerin kırmızı yanıyor diye görüyorum.
Ha.
Ondan sonra şimdi var mı söylemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim hocam.
Motorla ilgili.
Bugünkü giriş konuşmasını çok güzel yaptın hocam. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Önümüzdeki yılın planlarından da bahsettin.
Daha ne yapasın diyorsun.
Fazla da kopya verme. Bazı sürprizler var.
Sürprizleri söylemiyoruz canım, onlar başka. Sürprizler kenarda duruyor. Eğlenceli bir yıl bizi bekliyor olacak. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Şimdilik.
Kapanmıyor. <laughs>